Bilmem neler kullanmıştır. Ama diyor ki ben e, sana karşı adım atacağım. E, bazı şeyleri kafamda netleştirmek istiyorum. Evet, e, şu anda e, size karşı soğuk, böyle umursamaz bir tavırlar sergiliyor da olsa, e, sosyal bir çevreye de sahip olsa, e, arkadaş çevresi geniş bir insan olabilir ya da kendini işte e, nasıl söyleyeyim, e, işine gücüne vermiş olabilir çalışıyorsa eğer. Ama ben bu durumu e, tekrar netleştireceğim diyor, aramızdaki durumu. Ve sizden de çok çekiniyor arkadaşlar. Bakın e, hanım kardeşlerim, erkek kardeşlerim, öyle bir sert bir duruş sergiliyorsunuz ki evet, bazılarınızda iletişim olduğunu da görüyorum. Bir de şuradan bakmak istiyorum. Peki nasıl bir adım atacaksın? Sana inanmalılar mı? Benim izleyicilerim sana inanmalılar mı? Bakalım. Göster bana. Burada kadersel bir partneriniz olduğunu e, olduğundan bahsediyor kartlar bize. Evet, ben bir çözüm arayışı içerisindeyim. Şöyle göstereyim. Yani bu durumu bir çözmek istiyorum aslında. Seni de çok özledim. Sana da tutkularım var, arzularım var ama ben şu anda psikolojim buna el vermiyor. Çünkü ben bir şizofrenim. E, psikolojik olarak da acı çekiyorum sana yaşattıklarım için. Peki hayatından süpürmesi gereken insanlar var arkadaşım. Yani sizi de araştıran birisi hayatınızda biri girsin e, istemiyor. Onu da söylemem lazım. Böyle öncelikle bu insanın kendisine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Siz de zaten burada net ve e, sert bir duruş sergilemişsiniz. Ve e, şu anda böyle kara bulutların dolandığı, böyle tartışmalar, kaoslar yaşanmış olabilir. Böyle enerjiniz tükenmiş olabilir. E, çok böyle aklım ve kalbim arasında kaldım. Ama senden yana da benim umudum var. E, ilişkimiz adına da ben tekrar adım atmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. Sana bir zeytin dalı uzatacağım dedi. Ee, yani burada bakalım başka ne, bir iki kart daha çekeyim. Evet, bak güneş kartı verdi gördüğünüz gibi. Arada çocuk enerjileri olabilir ya da ilişkiniz yeniden e, tazelenebilir. Yeniden birbirinize bir şans verebilirsiniz arkadaşım. Arkadaşım sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Bunu hep söylüyorum. Lütfen kendi değerini, kıymetini bil. Hakkında da her şeyin hayırlısı olsun bakalım. Bu arada özel bakımlar için bana D M'den ulaşabilirsin. Ayten Altıre Derin iki bin yirmi dört Instagram kanalım. Buradan da bana D M'den ulaşabilirsin arkadaşım. Ee, videomu da lütfen, çok pardon, lütfen e, beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.